Merhaba arkadaşlar. 7. dersi bu kadar acele çekmeyecektim ama olsun. İstekler vardı. Bugünkü dersimizde çok fazla telekinezi konusuna girmeyeceğim. Ya da diğer kinezlere girmeyeceğiz. Bu derste lusid rüya kısmına değinmek istiyorum. Lusid rüya bu nedir? Lusid rüya birçoğunuz biliyor. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Lusid rüya, rüyada olduğunun farkına vararak rüya görme durumu. Beynin belirli bir boyutlarda işlemesi, teta'ya gelmesi, alfadan geçmesi falan. Lusid rüya astralin, yani astral seyahat denilen olayın bir önceki basamaklarındandır arkadaşlar. Yani lusid rüya görmeden, lusid rüyaya alıştırmadan astrale alışırsanız kalp hastaları için hiç tavsiye etmem. Maazallah geri dönemezsiniz. Yani bundan maksat bazı insanlar var mesela uykusunda öldü, kalp krizinden öldü falan. Yani anlayan anladı işte. Neyse. Şimdi lusid rüya, neden lusid rüya konusunu açtım? Hem forumda soran arkadaşlarımız vardı hem de daha bugünün sabahında gördüğüm lusid rüyayı sizinle paylaşmak istedim. Şimdi normalde lusid rüyadaki insanların geneli işte tek bir rüya görüyor, rüya içinde rüya görüyor yani. Tek bir kere oluyor. Benimki biraz daha karman çormandı işin açıkçası. Nasıl karman çormandı? Rüyamda uyanıyorum. Sonra diyorum ki, yani rüyamda başka bir yerde uyanıyorum. Sonra bir arkadaşı görüyorum. O arkadaş bizim bu dersleri takip eden arkadaşlardan. Çok iyi bir arkadaş, iyi bir dostum. Ona diyorum ki ben rüyadayım şu an aslında. Yani hiç üzülme. Herhalde onun bir sorunu mu ne vardı? Yani hiç üzülme. Yani sonuçta bu geçecek. Yani bu rüya falan. O da emin misin falan dedi. Evet dedim ben de eminim. Bak dedim görürsün dedim. Sonra rüyamda tekrar uyudum. Uyuduktan sonra Tekrar uyandım rüya içinde. Uyandığım anda belirli bir tekke tarzı böyle sarıklı insanların falan toplandığı, işte zikir halinde olan insanların meclisine girdim. Onların şeyhiyle falan konuştum. Onlara da dedim ki, ama hala rüyada olduğumun farkındayım. Dedim ki bu bir rüya, bu bir geçecek. Yani biliyorum bunlar da geçecek. O da gülümsedi falan. Her neyse dedim tamam dedim, benim uyanmam lazım herhalde dedim. Tekrar uyudum. Yine uyandım. Yine rüyadayım. Bu üçüncü uyanışım. Sonra baktım yine rüyadayım. Dedim ki niye rüyadayım? Bu sefer de başka bir halk içine girdim böyle. Kendileri böyle temiz yüzlü falan ama ruhum da diyor ki bunlar diyor iki yüzlü, haberiniz olsun falan diyor. Bazı birçoğu falan diyor. Üç harflerin meclisine girdim arkadaşlar. Orada işte <clears throat> benimle muhatap olmaya çalışıyorlar falan. Ben dedim ki yani ben sizin ne olduğunuzun farkındayım. Hani insan kılığındasınız. Ama işte üç harflisiniz falan dedim. İşte onların birden yüzleri değişmeye başladı falan. Yani işte yani korku şeyi falan. Ben dedim ki yani korkmuyorum çünkü ben rüyadayım yani. Yani haberiniz olsun falan gibisinden. Ondan sonra tekrar uyudum ve bu sefer dedim ki kendi kendime artık ciddi anlamda uyanmalıyım ve o dördüncüsünde uyandım. Yani Lucid'in daha belki de daha deep şeyleri var. Olayları var. O yüzden arkadaşlar lucid rüyada birincisi korkmuyorsanız lucid yapın. Ki yani siz astralden bahsediyorsunuz. Astral bunun biraz daha böyle çılgını. O yüzden lütfen lucid'e girmeden önce iyi düşünün. Sorumluluk kabul etmiyorum bu arada. Hiçbir videomda sorumluluk kabul etmiyorum. Çünkü ben baştan beri söylüyorum. Beni dinlemek isteyen dinler, dinlemek isteyen dinlemez. Lucid rüyada şu var. Eğer yapmak istiyorsanız benim yaptığım eski alıştırmalardan bir tanesi. Mavi veya yeşil bir tane pimpon topu ya da sarı. Hani renklendirebilirsiniz onu. Onu yatmadan önce iyice bir gözlemleyin, koklayın falan böyle. İyice, iyice yani beyninize yerleşsin o, yuvarlayın falan yani. Sonra belirli bir yere saklayın iyice belirledikten sonra uyumadan önce. Deyin ki kendi kendinize rüyamda ben bunu bulacağım. Ondan sonra uyuyun. İlk gün olmazsa ikinci gün mutlaka beyniniz ona alışacaktır ve onu bir gün rüyanızda onu aramaya çalışacaktır ve bulduğunuz zaman kendinize bir totem yapın. Totem nedir? Belirli bir uyarıcıdır. Yani deyin ki ben mavi topu bulduğumda rüyada olduğumu anlayacağım.
Bunu yaptığınız zaman eğer ki o topu bulabilirsiniz, totemi de yaptıysanız başardınız. Yani lucid rüyadasınız. Yani şu an istediğinizi yapabilirsiniz, istediğiniz yere gidebilirsiniz. Yani işte astralde yaptıklarınızın bir altını yapıyorsunuz. Astralde çünkü biraz daha ciddi olaylar. Ona daha sonra değineceğiz. O yüzden dediğim alıştırmayı iyi yapın bence. Artık dedim ya, artık paranormal olaylara girmeye başladık. Bu konuyu merak edenler vardı. Aslında dünyalar içinde dünyalar var diyorum ya size, boyutlar içinde boyutlar var. Neler var neler. Derslerimizde daha çok şey paylaşacağım inşallah sizinle ve inanılmaz derecede hayran kalacaksınız. Neden hayran kalacaksınız? Çünkü siz benim anlattıklarımı çalıştıkça ve bunları yapabildikçe diyeceksiniz ki biz neymişiz falan gibisinden. Yani ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece sizde olanı meydana çıkarıyorum. O kadar basit arkadaşlar. Sadece yolu gösteriyorum diyorum. Ama dediğim gibi sorumluluk kabul etmiyorum. Sağlıcakla kalın şimdilik. Sorularınız olursa bekliyorum. Ve Lucid'e dikkat edin. Dediğim gibi fazla heyecanlı olan, kalp çarpıntısı çok olan, korkan insanlar girmesin. Asla tavsiye etmiyorum şimdilik. Hadi görüşmek üzere.